Hemen canlı yayın noktamıza gidelim. Trabzonspor yarın oynanacak Kasımpaşa mücadelesi için İstanbul'a geldi. Havalimanından canlı görüntüleri sizinle paylaşıyoruz. İstanbul Havalimanı'nda Trabzonspor kafilesi yarın oynanacak 21.30'da başlayacak mücadele öncesinde. Sezona Kocaelispor'u Onuachu'nun golüyle 1-0 yenerek başlamıştı Bordo Mavililer. İkinci haftada da Kasımpaşa'ya konuk olacak. Ekranlarınıza da yansıyor canlı görüntüler. Karadeniz ekibi bu maçı kazanarak yoluna kayıpsız devam etmeyi hedefliyor. Transfer döneminde Onuachu'yla birlikte Pina, Augusto ve Olegbe'yi kadrosuna katmıştı Trabzonspor. Ve şimdi İstanbul Havalimanı'nda otobüse doğru ilerliyor Paul Onuachu takım arkadaşlarıyla birlikte otobüse geçti. Ozan Tufan taraftarın fotoğraf isteğini geri çevirmedi. Bordo Mavili kafile Trabzon'dan hareketini İstanbul'a gelerek tamamlamış oldu. Kamp yaptığı otele geçecek Bordo Mavililer ve canlı görüntüleri de ekranlarınıza taşıyoruz. Trabzonspor kafilesi İstanbul'a ulaştı. Yarın 21.30'da oynanacak Kasımpaşa mücadelesi için. İlk hafta mücadelesinde Kocaelispor'u Onuachu'nun golüyle mağlup etmişti Bordo Maviler. Şimdi Kasımpaşa deplasmanında, sezonun ilk deplasmanında sahada olacak. Taraftarlardan da fotoğraf isteklerini geri çevirmiyor Trabzonsporlu futbolcular. Biz de geliş görüntülerini canlı yayında sizinle buluşturuyoruz. Teknik heyet ve futbolcular birer birer takım otobüsüne doğru geçiyorlar. Kamp yapacağı otele geçecek havalimanından Trabzonspor ve maç saatini bekleyecek Fatih Tekke ve öğrencileri. Teknik direktör Fatih Tekke taraftarın fotoğraf ve imza isteklerini geri çevirmiyor. Canlı yayında sizinle buluşturuyoruz. Trabzonspor taraftarı havalimanında Bordo Mavili takımı yalnız bırakmadı. Fatih Tekke de tek tek taraftarlarla fotoğraf çektiriyor.
Fatih Hoca ekranlara taşıyoruz. Özellikle gençlerin yoğun ilgisi olduğunu görüyoruz. Hatta bir görüntülü konuşmaya da şahitlik ediyor zannediyorum Fatih Hoca. Tam o noktada herkese mesajını yolluyor Fatih Tekke. Büyük bir ilgi var hocaya da. Hoca da fotoğraf isteklerini geri çevirmiyor. Ve takımı taşıyacak otobüse doğru ilerleyişini sürdürüyor Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke. Fotoğraf isteklerini de geri çevirmeden yarın Kasımpaşa karşısında saat 21.30'da sahada olacak Trabzonspor. Lige galibiyetle başlamıştı. Hedef deplasmanda da puan kazanmak.